Selam dostlar, Element Avcısı kanalımdan hepinize merhabalar. Biliyorsunuz e, nerelerden para kazanılır, hangi metallerin doğada kaybolup gitmesi engellenir, bunlarla ilgili biliyorsunuz çok fazla videolar çekiyoruz. Ve en çok dikkatimi çekenlerden bir tanesi de uzun zamandır elektronik ortamlar ya da böyle makinesel ortamlarda bulabileceğiniz bir sigorta türü var. Küçük bir sigorta ama e, inanın bunlarla ilgili hiçbir çalışma yapılmıyor veya herhangi bir geri dönüşüm e, yapılmadığını gördüm. Dedim ki şu işe el atalım, insanlar da bilsin. Ne göstereceğiz? Mesut yaklaş. Minik sigortalarımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu porselen sigortalar grubundan e, bıçaklı sigorta türlerine giriyor aslında ama bunlar küçük sigortalar. Evet arkadaşlar, sigortalar biliyorsunuz çok fazla sigorta çeşitleri var. E, elektrikçi miyim? Değilim ama bayağı elektrik bilgim güzeldir. Ama elektrik bilgisayar olarak sigorta ne işe yarar arkadaşlar? Gördüğünüz. Bu yanmış. Bunların hepsi yanmış ve atılmış arkadaşlar. Elektronik veya böyle elektriksel bölgelerde, yerlerde bunlardan çok fazla olur. Çünkü pek bir işe yaramaz. Kimse kaideye almaz ama biz bunları yine de topluyoruz. Ne dedik? Bir toplu iğne de olsa doğadan onu kurtarıp ya da geri dönüşe kazandırmak için uğraşıyoruz biliyorsunuz. Evet, sigortalar arkadaşlar bir devrenin yanmasını engelleyen en büyük element şey, aletlerden bir tanesi. Ee, şu görevi var. Benim bildiğimi söyleyeyim, kabaca anlatıyorum. Profesyonel elektrikçiler tabii ki onlara tuhaf gelebilir konuştum. Yüksek bir elektrik akımını bir devrenin içerisinde hissettiği an bu atar ve devrenin yanmasını engelleyen bir alet, bir cihaz, bir görevlendiricidir arkadaşlar. Yani şöyle düşün. Kısa devrelerde bu atar ve devreyi kurtarır arkadaşlar. Mesela, mesela örnek vereyim, kırk amperlik bir sigorta var. kırk beş amper geldiği zaman bu devrenin yanmaması için bu kendini feda eder ve sistemi kapatır. Bu da yanar. Sigortaların genelde bu şekilde faydası vardır. Devrelerde, yani devre dediğimiz sistemlerde yangını önlemek, yüksek elektrik akımlarını engellemek ve sistemin yanmasına ve zarar görmesini engellemek için sigorta atar, yani yanar ve devreyi kapatır arkadaşlar. Sigortalar bu işe yarar. Kablolar falan ısındığı zaman, sistemde yüksek bir ısı hissettiği zaman da atar ve yanar. Evet arkadaşlar, sigortalarda bakır vardır. Mesut'cum şöyle dökelim bunları. Alın size mermi kovanı gibi. Düşme. Şöyle tutalım. Arkadaşlar bunlar aslında çok basit. Şöyle üstüne vuruyoruz.
Alın size bakır arkadaşlar. Bunlar bakır arkadaşlar. Bunları temizleyip bakır olarak ayırabilirsiniz. Neden bakın? Şöyle tutayım. Fazla da kaçma. Biraz rampa aşağı olmuş. Şöyle eğileyim. Bakın arkadaşlar. Bakır. O yüzden bunları çıkartıp vallahi güneş gibi de gözümü alıyor. Şu anda flash. Bunların bakırlarını alacağız. Tabii ki bıçaklı sigortalar türünden bu şekilde de olanları var. Bunun daha büyükleri de var. Bunun dilli olanları da var. Hemen bir tanesini de göstereyim. Şurada vardı. Arkadaşlar bu da sigorta. Yani bütün işleyişler aynı. Şimdi size bir tane daha göstereceğim. Allah yer yerine girmiş. Bakın. Arkadaşlar bu da mantık. Bu da bıçaklı sigortalar türünden. Yani bu gördüğünüz porselen olanların uçları ya pirinçtir ya bakırdır. Ama biz bunu çoğu kişi biliyor, e, üzerindeki metali. E, çok fazla bilen yok ama bilen biliyor. Ama bunu hiç kimse uğraşmıyor. Eğer uğraşmazlarsa ben uğraşırım. Ve bunları burada şekilde kıralım arkadaşlar. Hemen bakın kırması çok basit. Hemen kafalarını kırın. Şöyle üstüne yavaş yavaş vurun. İçinin porselen parçası dökülsün. Şuraya ayırın. Bu da aynı şekilde arkadaşlar bakın. Hemen şöyle kırın. Alın size kocaman gümüş şey bakır. Bunları parçalayalım. Tekrar karşınızda olalım dostlar. Ya kır kır. Ne güzel değil mi? Tek parça tek parça. Mesut bu bakır çıktı. Evet arkadaşlar, ee, bunu kırıyoruz ama içini videonun sonunda göstereyim dedim ama hemen şunları kırayım. Olayı mevzuyu anlatacağım. Şu mevzuyu anlatacağım. Bakın arkadaşlar bu da O G S'ler gibi. Aynı mantık arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Bakın içerisinde bakır uzantı var. Yani iki kutubu birleştiren, normalde yandığı zaman şu içindeki yanar ve sigorta ölür. Ama bir de şöyle bir şey var. Mesut, renk belli oluyor mu?
Evet.
Evet arkadaşlar, bunun gümüşlü olanları da var. Gümüş nereden çıkabilir sorusu sürekli geliyor ya. Bakın burada bariz bir gümüş var. Bu bildiğiniz gümüş.
Gümüşlü olanları da var. Bu şekilde bakırlı olanları da var. Açın arkadaşlar mesela. Bakın bu gümüş. Bariz bir şekilde bu gümüş. Bunu ayırdık. Bakırlı olanları da var. Bu şekilde gümüşlü olanları da var. Tabii ki gümüşünü ayıracağız. Çıkartmaya devam edelim. Bazı kaliteli markalarda ve büyük, biraz daha büyük amperli olanlarda gümüş çıkma olasılığı yüksek. Ama normal şartlarda bunların hepsi yanıp yandığı için yani içinden kaybolabilir. Onun bir garantisi yok. Bak mesela gümüş olsaydı bu içinden gümüşü alacaktık ama bakır. Şöyle bir marka var. Neymiş? Bunda var mı bakalım. Ama bu küçük amper. Bunda olma şansı zor. Yok, bunda da yok. Hemen şunu da kıralım. O bunun koskocaman bakırı var. Ama gümüşü yok. Baksana bunun bakırı şöyle gümüş olduğunu düşünsene.
Oo.
Çok güzel olurdu. Evet, bunlarda da gümüş var. Dikkat edelim arkadaşlar. Ee, tabii ki küçük ama olsun. Küçük büyük değil. Sonuçta gümüş gümüştür. Değerli bir madenimiz. Mesut, bunlar bitti. Bununki gümüş mü? O da bakır. Mesut. Ne oldu şimdi?
Bir avuç mutluluk.
Evet arkadaşlar, bir avuç mutluluk oldu. Bu gördüğünüz bakır. Bakırın içerisine atacağız. Ama ilk önce şu aralarında gümüş olanlar var. Onları ayırıp gümüşünü alacağım. Şuraya ayırdım biraz. Ama çok küçük gümüşler. Şöyle devasa gümüşler değil ama olsun. Hemen gümüş, gümüşlü olanları ayıralım. Mesut. Bak şurada çok güzel gümüş var. Bak. Görüyor musun? Mesut yanaş şuraya. Bakın arkadaşlar, bunlar güzel gümüş. Haberiniz olsun. Evet dostlar, bu tür içerikler için video çekmeye devam edeceğiz. Belki küçük, belki e, sıkıcı da gelebilir çoğu insana göre ama sonuçta bu bir bakır. Gördüğünüz gibi bu kadar bakırımız ve biraz da gümüşümüz çıktı. Allah bereket versin. Ne yapıyoruz bunu? Hemen benim meşhur, aa benim kazan da kalkmış. Neyse artık. Bunu bakıra atıyoruz. Gümüşümüz şurada. Allah bereket versin. Evet arkadaşlar, normal sigortalarla ilgili videolar çekmeye devam edeceğim. Çünkü bilinçlendirmek istiyorum. Baktım internette bunlarla ilgili hiç kimse bir video veya herhangi bir bilgilendirme yok. Bunu kendime görev bilip sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Bu kadar bakırımız oldu. Allah bereket versin. Bu tür içerikler için beğeni ve yorum yapmayı unutmayın dostlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.